Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki farklı çiçekle ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Biri orkide, diğeri ise kalanşo. Kalanşo ve orkidenin bakımı e, hemen hemen aynı arkadaşlar. Şu bakımdan e, ikisi de çok fazla suyu sevmiyor. İkisinin de haftada sadece bir kere su vermemiz yeterlidir. Ee, özellikle kalanşodan başlayalım. Özellikle kalanşomuzun e, şunu söylemek istiyorum. Kalanşo bir kış çiçeğidir. Yani soğuğu seven bir çiçektir. Yazın e, bakımı kışa göre biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Çok sıcakta e, kuruyabiliyor. Ve ayrıca yine şu yapraklarında e, gördüğünüz, eğer sizin de kalanşonuzun yapraklarında böyle beyaz beyaz e, bit değil aslında bunlar ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Böyle beyaz beyaz lekeler ya da toz gibi şeyler oluyorsa sevgili arkadaşlar, bunların giderilmesi için neler yapmalıyız? Kısaca bundan bahsedeceğim. Ee, dediğim gibi bunlar e, bit değil arkadaşlar. Ama yapraklarının altını, üstünü, bu tomurcuk kısımları olan yerleri sarıyor arkadaşlar. Bunlar her neyse. E, bunlardan aslında kurtulmak çok basit. Bugün e, daha önceki kalanşolarıma ben bunu denemiştim. E, etkisini gördüm. Bugün de sizlere tavsiye etmek için bu videoyu hazırladım sevgili arkadaşlarım. Kalanşo çiçeklerimizin dediğim gibi yazın e, bakımı birazcık daha kışa göre zor. Mümkünse serin ve e, soğuk bir ortamda e, tutmaya çalışın çiçeğinizi. Güneşe asla maruz bırakmayınız. Yaz da olsa kış da olsa haftada bir kere su vermemiz yeterlidir. Kalanşo çiçeklerinin e, daha gür ve köklerinin daha güçlü olması için, ayrıca bol bol tomurcuk verip çiçek açması için ve kendini yenilemesi için, yeni yeni yapraklar, yeni yeni yavrular vermesi için sizlere bir vitaminim olacak. Ayda bir kez kalanşo çiçeklerinize ve orkidelerinize, aslında tüm çiçeklerinize e, genelleme yaparsak evdeki tüm çiçeklerimize verebileceğimiz bir e, vitamin arkadaşlar. Bu vitamin gerçekten açmayan çiçekleri açtırıyor. E, kurumuş, kurumaya dönmüş çiçeklerimizin canlanmasını sağlıyor. Benim e, barış çiçeklerimin videosunu izleyenler vardır. E, şu anda barış çiçeklerimin e, yanımda yok ama barış çiçeklerimle ilgili videolarımda e, bahsetmiştim. Açmayan barış çiçeğim vardı. Açmayan barış çiçeğime bu vitamini e, verdiğim sürece çiçeğim sürekli çiçek açmaya başladı. E, her bir yerinden böyle uzun, biliyorsunuz barış çiçekleri, e, bir sürü beyaz beyaz tomurcuklar verip sonra açtı arkadaşlar. Yani demem o ki e, kalanşo çiçeğimizde, orkide çiçeğimizde açmıyorsa ayda bir kere mutlaka nedir <clears throat> bu?
Bu aspirin arkadaşlar. Aspirin gerçekten çiçeklere e, çok etkili bir vitamin oluyor. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Küçük aspirin kullanmadım. Küçük aspirini tavsiye etmiyorum. Aspirin ya da parol. Parol da çok iyi geliyor ama aspirinden vazgeçmeyin. Bir tane büyük aspirin mutlaka herkesin evinde vardır. Bir tane büyük aspirini e, çıkartıp bir litre suyun içerisine, bir litre suyun içerisine zaten aspirin hemen eriyor. Sonrasında iyice karıştırın. Ayda bir kez mutlaka çiçeğiniz e, sağlıklı bile olsa yine vitamin olması için ayda bir kez e, bir çay bardağı olarak toprağın etrafında gezdirin. Ben şu anda vermiyorum e, çünkü ben daha önce verdiğim için daha bir ay olmadı. Ama sizlere e, tavsiye etmek ama amaçlı bu videoyu hazırladım. Dediğim gibi bir litre suyun içerisinde bir tane aspirini eritin. E, bir çay bardağı olarak saksının etrafında gezdirin. E, bu çiçeğin kökünü besliyor. Toprağa vitamin oluyor, toprağa gübre oluyor. E, dediğim gibi açmayan çiçekleri açtırıyor. Gelelim e, üzerindeki bu beyaz yapışkan gibi e, şeylere. Ne yapıyoruz? Bunları da gidermek çok basit. E, bu yapacağım işlem hem orkidenin e, yapraklarına uygulayacağız hem de e, kalanşomuzun yapraklarına tek tek üşenmeden yapacağız arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Hem çiçeğimizin e, yapraklarının daha parlak ve daha sağlıklı olmasını sağlayacak hem de üzerlerindeki bu beyaz e, bitler gidecek arkadaşlar. Bit diyelim biz bunlara. Böyle yapışkan gibi. E, eğer bunları gidermezsek bu çiçeğimizin yapraklarını zamanla öldürür arkadaşlar. E, o yüzden şimdiden çaresine bakmak gerekiyor. Ne yapacağız? Çok basit bir yöntem dedik. Hemen bir tane kabımızı alıyoruz. İçerisine suyumuzu koyuyoruz. Küçük bir kase de olabilir bu. Suyun içerisine e, limonu kesiyoruz arkadaşlar. Limondan şöyle on damla kadar damlatıyoruz. E, küçük limonsa yarım limon yapabiliriz arkadaşlar onu. Sonrasında bu limonlu su ile elimize bir tane pamuk alıyoruz. Gerçekten çok etkili arkadaşlar. E, mutlaka e, göz ardı etmeyin. Çiçeklerinizin yapraklarına uygulayın. O limonlu suya pamukları bandırıp bandırıp tek tek dediğim gibi üşenmeden yaprakların diplerinden başlayarak yavaş yavaş yaprağımıza zarar vermeden e, limonlu su ile yapraklarını temizleyelim arkadaşlar. Yapraklarını limonlu su ile temizlediğimiz zaman bu yapışkan bitlerden eser kalmayacak. Mutlaka bunu deneyin. Eğer ki çiçeğinizde böyle e, bitler ya da e, Buna benzeri şeyler var ise çiçeğinizin yapraklarını kurtarabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Aynı şekilde orkidemize gelelim. Orkidemize e, yine dediğim gibi aspirinli su veriniz ayda bir kez. Bir de e, orkidemizin e, en fazla sevdiği vitaminlerden bir tanesi, yani benim orkidemin yumurtadır arkadaşlar. Yumurtanın e, kabuklarını haşladıktan sonra suyunu ayda bir kez, çiçeğim açsa da açmasa da, bol tomurcuklu bile olsa, çok sağlıklı bile olsa ben ayda bir kez mutlaka haşlanmış yumurta kabuğu e, suyu veriyorum. Hatta bazen kabuklarını bile içerisine koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu beyaz şeyler yumurtanın kabukları arkadaşlar. Yine orkidemizin temizliğine gelince, orkidemizin yapraklarında alt ve üst kısımlarını aynı limonlu su ile temizleyelim arkadaşlar. Ee, bu işlemi haftada bir kere, on beş günde bir kere yapalım. Orkidemi ben yıkıyorum. Sonrasında yıkadıktan sonra e, yine o limonlu suyu pamuğu bandırıp tek tek alttan üstten e, üzerlerinden geçiyorum. Hem daha parlak bir görünüm alıyor. E, bir de orkidelerimizin e, bazen yapraklarında hastalanmalar oluyor. Bilmiyorum sizde oluyor mu? Benim diğer orkidemde vardı. Özellikle şu alt yapraklarında beyaz beyaz, e, sarı sarı, e, benek benek lekeler oluşmaya başlıyor. Sonra onlar zamanla kahverengileşiyordu arkadaşlar. E, sonra lastik gibi bir görünüm alıyordu ve çiçeğin yaprağı, yaprağı ölüyordu arkadaşlar. Bunu gidermek için e, mutlaka haftada bir kere e, limonlu su veriyoruz ve ayda bir kere e, ya aspirinli su ya da haşlanmış yumurta kabuğu suyu veriyoruz. Bu çiçeklerin ikisi de evin içerisinde serin bir ortamda durması gereken çiçeklerdir. Evet sevgili arkadaşlarım, bunların ikisini yaptığınız sürece orkideleriniz ve kalanşolarınız ve tüm çiçekleriniz uzun yıllar sizinle yaşar ve bol çiçek açar.